Maalesef güne böyle başlıyorum. Şimdi bunların yerleşmesi gerekiyor. Çünkü kahvaltıdan sonra falan da bulaşıklar çıkacak, hemen yerleştiririm. Bunları dün akşam yerleştirmiştim. Akşam yatarken. Kahvaltımıza başladık biz. Asya peynirli ekmek yiyor, bir de pekmezli ekmek. Bugün de böyle olsun. Sakın boğulma anneciğim. Hepsini tıkıyorsun ağzına. Bu da benim kahvaltım. Şap şup şap şup. <laughs> Yerim ben seni ya. Ama çok komiksin. <laughs> O el ne orada? Ha? Asya. Masamı ne yaptın kız? Şimdi Asya'nın çamaşırı bayağı birikti. Bunları yıkayacağım. Asya da burada oyun oynuyor. Anne 2 dakika yıkasın gelsin, tamam mı? Zaten koşa koşa çıkıyorum. <laughs> Hemen iniyorum aşağıya. Olur mu? Sen burada oyna güzelce. Sonra eğer izin verirse dolapları falan da düzenleyeceğim. Asya'nın kıyafetleri çok birbirine girdi. Küçülenler var. Onları ayıracağım. Şu alt çekmece zaten Asya'nın yeni doğandan itibarenki kıyafetleri. Yani 5-6 aya kadar küçülenler hep. Burada da biraz küçülenler var. Bunları ayıracağım. Orada yer kalmadı. Ufak bir hurç alıp bunları doldurmayı düşünüyorum. Yukarı kaldıracağım. Bakalım. Ya da burada bir yerde yer açabilirsem buraya da koyabilirim. Bayağı iş var yani. Önce dolaplara bir gireyim diyorum. Dolapları düzenleyeyim. Ondan sonra başlarım temizliğe. Bakalım. Zaten sonra bizim dolapların düzenlenmesi gerekiyor. İşte yazlıklar falan çıkacak. Kışlıklar kalkacak. Bayağı işler var. Ben bunları yıkayayım. Tamam mı anneciğim?
Sedat geldi, şimdi Asya'yı yıkayacağız. Babası insin. Sigara içmeye çıktı. Banyo mu yapacağız? Ama ben biraz kombiyi yükselteyim ben. Sen üşürsün şimdi. Ha? Ne oldu? Hadi gel kalk. Hadi kalk gel. Gel bakalım. Gel bakalım anneye. Gel bakalım. Yüzünde ne var senin? Gel. Gel. Gel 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 gel. Hoppala. <laughs> Anneciğim. Banyo mu yapacağız biz? Ha? Ha? Dur, yüzünde bir şey var, dur. Ha. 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 Saçları uzadı benim kızımın. Ha. <laughs> Nerede baba? Hani baba? Nerede? Hı. Hani baba? Bezelyeleri yerim. Ne oldu aşkım, ne oldu? <laughs> Temiz oldu mu? Mis oldu mu? Şu taraflar çıkıyor galiba dişleri. Diş kaşıyıcısını verdim. Bunu buzdolabına koydum. Soğuk soğuk hoşuna gidiyor. Asya alo yap. Alo yap. Alo yap Asya. Hadi alo. Alo yapıyordun ya sen. Ne oldu? Hadi alo yap. Ve Galatasaray'ın maçı var. Ocağımı temizledim güzelce. Bulaşıklarım vardı ufak. Onları yıkadım elde. Bunları elde yıkıyorum. Makineye de attım biraz. Temizledim. Şimdi de çay koyacağım. Canım çay istedi. Bu arada burada raf vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama o bayağı bir kötü olmuştu. Yani böyle aşağı doğru bakıyordu. Korktum açıkçası. Asya da burada yemek yiyor diye, hani üzerimize düşer diye. Onu kaldırdım. Burada da boşluklar olduğu için kötü görünüyordu. Böyle bir şey aldım oraya. Hoşuma gitti ama yani.
O görüntüyü kapattı en azından. Asya. Anneciğim. Ne yapıyorsun? Buldum seni. Buldum seni. Gel buraya. Anne çay demlesin. Açma orayı anneciğim, gel. Asya gel. Açma orayı, gel. Altı yanıyor mu? Ay anne ne yaptı? Şimdi Asya'nın odasını toplayacağım. <laughs> Bayağı dağılmış buralar. Gel, gel. Gel, yardım et anneye. Çok dağılmış burası. Toplayalım da yarın temiz temiz geliriz. Gel buraya. <laughs> Aynı baban gibisin aslında. Temizlik, düzen deyince hemen kaçıyorsun. Gel, seni görmek istiyorlar. Özlemiş ablalar. Seni soruyorlar. Gel. Gel. Asya'ya mama hazırladım şimdi. Ben de çayımı koydum. Gece yatmadan önce yediriyorum bu Hipp'in gece mamasını. Daha güzel uyuduğunu düşünüyorum aslında. Mama içmediği için böyle tok tutuyor bence. İyi de oluyor yani. Şimdi biz mamamızı yiyelim. Asya'yı şimdi uyuttum. Bunlar Asya'nın işte küçülenleri, bebeklik kıyafetleri. 6 aylığa kadar falan kıyafetler var işte. Tulumlar. Şöyle yepyeni, bakar mısınız? Şöyle. Bir de o zamanlar ek gıda falan almıyor yani. Kıyafetler de temiz kalıyor. Başka. Hasan'ın bayağı tulumu var ya. Şöyle. <laughs> Ya bu kadar küçük müydün aşkım sen ya?
Şuna bakın. Kameradan büyük gözüküyordur ama çok küçükler. Aa, şurada yakalık varmış. Bunu ben kullanırım. Bunu da kaldırmışım. Bunlar Asya'nın şeyiydi. Hastanede giydirmiştik. Hastane çıkışı takımı almıştık. Aslında takıma gerek yok ya. Mesela böyle parçaları falan var. Bunları biz hiç giydirmedik. Yani bence çok gereksiz. Yani çok parçalı bir şey bence almayın. Ben bayağı şeyle gitmiştim <laughs> hastaneye. Çok böyle büyük valizle. Ama aslında hiç gerek yokmuş. Çok saçma sapan şeyler almışım, kullanmayacağım. İsterseniz size hastane çantasında neler olması gerektiğini çekebilirim. Eğer merak ederseniz. Çünkü aklım başıma geldi yani. <laughs> Belki size yararlı olabilir. Asya kışın kıyafetleri. Tulum. <laughs> Tulum bebekler de çok tatlı oluyor. Ya var ya, yepyeni kıyafetler gerçekten yani. Bunları saklayacağım. <laughs> Ya. İkinci bebiş olursa bakalım kullanırız. Erkek olursa da giydiririm evin içinde yani. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. <laughs> Ya gerçekten yapayım ya. Neyse ben bunları şey yapayım. Aa, şu tişörtlerini de çok seviyordum. Bunları da hiç giyemedi ya. Bakar mısınız? Yepyeni duruyor. Bunun bir de yeşili vardı ama. Şapkaları falan. Burası da Asya'nın dolabı. Burada askılar var işte. Kıyafetler. Çoğu yeni. Bunları bu yazın giyecek inşallah. Daha büyükler de var. Hediyeler falan var. Şurada da montları var. Şu karışmış. Düştü. Şunu şuraya alalım. Böyle elbiseler. Benim kızım bunları giyecek yazın. <laughs> Yani çoğu hediye. Şöyle. Burası da düzenlediğim dolap. Pek kıyafeti yok gibi gözüküyor ama çoğunu şu an yıkıyorum ve çoğunu da ayırdım. O yüzden böyle gözüküyor. Salona geldim, dinleneceğim artık. Survivor açık. Ben izlemiyorum gerçi. Şimdi edit yapacağım. Bugün Asya'yı yıkadığımız için, kombiyi yükselttiğimiz için ev sıcak böyle duruyorum. Öyle yani. Edit yapacağım şimdi. Nasıl bir şey ortaya çıkacak bilmiyorum, artık göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.